Herkese selamlar. Bugün de dördüncü ünitemiz olan peygamber kıssalarından bahsedeceğiz. Her zaman olduğu gibi üniteyle alakalı birkaç bir şey söylemek istiyorum. Öncelikle biz bu ünitede peygamber kavramının neyi ifade ettiğini öğreneceğiz. Peygamber ne anlama geliyor? Peygamberin görevleri neler? Ee, kısaca özelliklerinden çok çok kısa şekilde bahsedeceğiz. Çünkü biz bir sene sonra yani altıncı sınıfta bunların detayını görmüş olacağız. Ee, özelliklerini, görevlerini detaylı bir şekilde öğrenmiş olacağız. Ama burada sadece bir giriş. Yani peygamber kime denir? İşte peygamberin görevi nedir? Kısaca bunu vereceğiz. Ardından e, Kur'an-ı Kerim'de övgüyle bahsedilen, yani sabrı, azmi, kararlılığı sebebiyle övgüyle bahsedilen beş büyük peygamber diye adlandırdığımız Ulul Azm peygamberlerinin kıssalarına yer vermiş olacağız. E, yani dört büyük peygamber, yani Hazreti Muhammed de onun içinde tabii ama biz bu ünitede o dört büyük peygamberin kıssasına yer vermiş olacağız ve en sonunda da Kureyş suresini işleyerek bu ünitemizi tamamlayacağız. Oldukça keyifli bir ünite. Özellikle meraklıları için çok çok keyifli olacaktır. Peygamberlerin kıssalarını öğrenmek, peygamberlerin öne çıkan özelliklerini öğrenmek e, keyifli bir e, süreç olacaktır bu öğrencilerim için. Ama onun dışında ekstra tabii ki de araştırmalar yapabilirsiniz. E, Daha fazla bilgi öğrenmek adına, daha fazla farklı kaynakları karıştırmak adına böyle bir çabada güdebilirsiniz. Bu da sizi hem genel kültür anlamda doyurur hem de ders bazında daha verimli bir e, bilgi alışverişinde bulunmuş olursunuz. Gelin hemen ilk başlığımıza bir bakalım. İlk başlığımızda peygamberlik hakkında akıl yürütebilme kazanımını görüyoruz. Yani peygamber kime denir, peygamberlerin görevleri nelerdir sorusunun cevabını arıyoruz biz burada. O yüzden de başlığımıza Allah'ın elçileri peygamberler yazmışız. Allah'ın elçileri, Allah'tan haber getiren seçkin kimselerden bahsediyoruz. İnsan her ne kadar birçok sorunun cevabını aklı ve araştırmaları sonucunda bulabilse de bazı soruların cevabına istese de ulaşamaz. Nasıl? Mesela biz işte çevreye bakarız, bedenimizi, bedenimize bakarız, yaratılmış olan bütün varlıkları inceleriz ve deriz ki evet, yani bir yaratıcı var, yüce bir yaratıcı var. Evet, bir e, tanrı var, Allah var. Ama onun genel anlamda diğer özelliklerine ulaşmak istediğimiz kadar araştırma yapsak da pek mümkün değil, değil mi? O yüzden bize vahiy ne diyor? Allah'ın nasıl bir varlık olduğunu anlatıyor. Allah'ın yaratıcı olduğunu, eşsiz benzersiz yarattığını, e, şekil veren olduğunu, merhametli olduğunu, en büyük olduğunu, en yüce olduğunu, e, en adil olduğunu, değil mi? Bir sürü özelliğini bizlere aktarıyor. Yani ben kendi çabamla, araştırmamla ulaşamadığım o noktalara neyle ulaşıyorum? Peygamberimizin, peygamberlerimizin getirmiş olduğu bilgiyle ulaşıyorum. Ya da ölümden sonrası, sonrası mesela. Şimdi canlılar için ölüm hak değil mi? Yani herkesin belli bir yaşam süresi var ve ardından ahirete intikal ediyor. Yani ölüm onun için geldiğinde artık sona yaklaştığında yeni bir hayat başlıyor.
Ve ben, benim bu yeni bir hayat hakkında kendi araştırmalarımla sonuca ulaşabilmem mümkün değil. Ya ben bir gideyim bakayım bakalım ne var ne yok orada, işler nasıl gidiyor diyebiliyor muyum? Hayır. Öldüğü zaman geriye dönüş yok. O yüzden ölümden sonrası olsun, ahirette yaşanacak şeyler olsun, Allah'ın nasıl bir varlık olduğu, neden bu dünyaya geldiğimiz gibi soruların cevabını ben peygamberlerin getirdiği haberlerden, peygamberlerin getirdiği vahiylerden öğreniyorum. Dolayısıyla vahiy benim için çok çok önemli. Vahiy getiren kimse de benim için çok çok önemli. Yani peygamberin bana bu vahiy getirmesi, benim için bunu açıklaması, hayatına birebir aktarıyor olması da oldukça önemli. İşte biz peygamber kavramını kimin için kullanıyoruz? Allah'tan vahiy getiren, Allah'ın emir ve yasaklarını ileten kimse için e, kullanıyoruz. Burada da öyle söylemişiz bakın, ölümden sonrası, ahiret hayatı, yaratılan diğer varlıkların özellikleri gibi hakkında bilgi sahibi olamayacağımız noktalarda peygamberler bizlere vahiy yoluyla ne yapıyor? E, bilgiyi ulaştırıyor, bizleri bu noktalarda aydınlatıyor. Peygamber kelime olarak yani Farsça kökenli bir kelime ve Resul, Nebi, elçi ya da haber getiren kimse anlamları taşıyor. Burada tabii Resul, Nebi bunlar Arapça kökenli ama biz peygamber kavramını daha çok kullanıyoruz ve bunun da Farsça olduğunu söyleyebiliyoruz. Terim olarak ise ki buradan size soru soracaktır özellikle yazılılarda, Allah'ın kullarına göndermiş olduğu inanç ve ibadet esaslarını, ahlaki kuralları, bütün emir ve yasaklarını insanlarla insanlara bildirmekle görevlendirdiği kimseler. Bakın tekrar edelim, hatta şurayı da çizelim, bence çok önemli bizim için. Terim olarak Allah'ın kullarına göndermiş olduğu inanç ve ibadet esaslarını, ahlaki kuralları, bütün emir ve yasakları insanlara bildirmekle görevlendirilen kimse. Peygamberlere iman etmek inanç esaslarından biridir demişiz. İnanç esaslarını bir hatırlayalım mı? İnanç esası dediği şey imanın altı şartı aslında. Yani Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahirete, kaza ve kadere inanmak bizim e, inanmamız gereken altı esası ifade ediyor. Ve biz bunların bir bütün olduğunu söylüyoruz. Yani ona inanıyorum ama buna inanmıyorum gibi bir şeyin asla ve asla söz konusu olmadığını söylüyoruz. O yüzden peygamberlere iman etmek, Allah'a iman etmek kadar önemli ve gerekli bir husus. Bunu da unutmayacağız. O yüzden de burada da ifade ettiğimiz üzere birçok ayette Allah'a imandan sonra peygambere iman edilmesi gerektiği, itaat edilmesi gerektiği hatırlatılıyor. Bakara suresinin iki yüz seksen beşinci ayetinde de belirtildiği üzere müminler Allah'a ve onun göndermiş olduğu bütün peygamberlere iman ederler. Yani ben işte haşa Hazreti Muhammed'e inanıyorum ama Hazreti İsa'ya inanmıyorum gibi bir şey söz konusu mu? Hayır. Bizler bütün peygamberlerin Allah tarafından gönderildiğini, görevlendirildiğini ve insanlara e, Allah'ı tebliğ ettiğini, Allah'ın varlığını ve birliğini tebliğ ettiğine iman ediyoruz. Müslüman olmanın gereklerinden bir tanesi de bu.
O yüzden burada da ayette de ifade edildiği üzere peygamber Rabbi tarafından kendisine indirilene iman etti. Müminler de iman ettiler. Her biri Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, bak peygamberine demiyor, peygamberlerine iman ettiler. Allah'ın peygamberlerinden hiçbiri arasında ayrım yapmayız. İşittik, itaat ettik. Ey Rabbimiz affına sığındık, dönüş sanadır dediler. Biz de ne diyoruz? Evet, amentü billahi ve melaiketihi ve kütübihi ve rusulihi, değil mi? Yani biz peygamberlerine iman ettik, kabul ettik, itaat ettik diyoruz. Bakın yan tarafta da bir şema var, ufak bir şema. Allah Teala'nın vahyini, vahiy meleği aracılığıyla peygamberine ilettiği, peygamberin de kendisine verilen görev üzere bu ilahi vahyi insanlara ilettiğini ifade ediyor. Geldik peygamberin gönderiliş amaçlarına. Peygam- neden peygamber gönderilmiş? Aslında ilk, ilk girişte bunu biz söyledik değil mi? Dedik ki insan aklı var, fikri var, iradesi var. Evet, araştırabilir, öğrenebilir, deney yapabilir, gözlemleyebilir ama eksik olan bir yanı var. Yani bazı noktalarda istediği kadar araştırma yapsa da sonuca ulaşam- ulaşamayacağı noktalar var. Bu yüzden de Allah-u Teala bizlerin araştırıp da bulamadığı soruların cevabını vahiy ile bizlere iletiyor. O yüzden de peygamberler hem örnek olmak adına, hem bizi bilgilendirmek adına, hem ahiret noktasında bizim yapmamız gereken şeyleri bizlere aktarma konusunda görevlendirilmiş kimseler diyeceğim. Burada da onu ifade ettik. İnsanlara her konuda örnek olmak. Ama her konuda. Bakın birkaç sene sonra da göreceksiniz. Şimdiden aklınızda tutun. Peygamber Efendimiz için üsve-i hasene kavramı kullanılıyor. Yani diyor ki hayatının her alanında en örnek alınacak kimse ya da en güzel örnek. Ki L G S'de de çıktı bu sene. Ee, yani diyor ki hayatının her alanında yatması, kalkması, yemesi, içmesi, iman edişi, ibadetlerini yerine getirmesi her anlamda bizim için en güzel örnektir diyor. O yüzden de biz diyoruz ki evet, peygamberler insanlara her konuda örnek teşkil ederler. İkincisine baktık, Allah'ın emir ve yasaklarını insanlara iletmek. Zaten gönderiliş amacının en başta gelen şeyi bu değil mi? Yani Allah-u Teala neyi emrediyorsa peygamber bunu bildiriyor. Neyi nehyediyorsa yani yasaklıyorsa yine peygamber bize bunları aktarıyor. Ve biz bunları yaptığımız takdirde de ne yapıyoruz? Ahirete hazırlık yapmış oluyoruz. Dünya hayatımızı da güzel bir şekilde geçirmiş oluyoruz. Yani peygamberin varlığı, peygamberin gönderilmiş olması aslında çok kıymetli, çok çok önemli bir husus. Yani Allah-u Teala bizleri yaratmış, sonra ne yaparsanız yapın haşa dememiş değil mi? Bize yol göstermiş peygamberler aracılığıyla. Neyin doğru olduğunu, neyin yanlış olduğunu, neyin iyiliğe götüreceğini, neyin kötülüğe götüreceğini bize tek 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 göstermiş. Hem bilgisini vermiş hem de bizim için bir örnek, rol model göndermiş peygamberler göndererek. Üçüncüye bakıyorum. İnsanları doğru yola çağırıp kötülükten uzaklaştırmak. Dedik zaten dünya hayatının güzel bir şekilde geçirilmesi ve ahirette de bunun karşılığının alınabilmesi için bizi hem bilgilendirmek hem de yönlendirmek için peygamber gönderdik dedik. Dördüncüsünde de aslında aynı şeyi söylüyor. Allah'ın emirlerini uygulamalı olarak insanlara öğretmek. Şimdi şöyle bir örnek ya da şöyle bir paragraf gelmesi çok mümkün.
Mesela ayette ibadetlerin emri var. Ve egimus salate, namazı kılın. Ve atuz zekate, işte hacca gidin. Değil mi? Gücünüz yeterse hacca gidin diyor mesela. Ama bunların uygulanışı, bunların nasıl yapılacağı, hangi rekatta hangi surenin okunacağı, hangi vakitte kaç rekat namaz kılınacağı peygamberimizin uygulamasında yer alıyor. O yüzden de birebir olarak gösterilmesi peygamberlerin hayatından öğrenebildiğimiz şeyler, öğrenebildiğimiz bilgiler. O yüzden peygamberin varoluşu hem bize bilgi aktarma konusunda hem de o bilgiyi hayatımıza dökme anlamında çok değerli dedik. Unutmayalım burayı. Tarihi süreçte toplumlar doğru inancı terk edip yanlış inanışlara yönelmişlerdir. Bunu birçok kavimde görebiliyoruz maalesef. Tevhid inancını terk etmeleri ve ahlaken bozulmaları sebebiyle de bir uyarıcıya ihtiyaç duymuşlar. Yani kendinize gelin. Bakın Allah'ın varlığını unutmayın, Allah'ın birliğini unutmayın. Ölümden sonrası var. Silkelenin, kendinize gelin diyebilmek için aslında bir kişiye ihtiyaç duyuyorlar. Bir uyarıcı, bir elçiye ihtiyaç duyuyorlar. Bu bakımdan bütün peygamberler insanları tevhid inancına, en başta bu, ve doğru davranışlar sergilemeye davet etmiştir. Bu durum Kur'an'da şu ayetlerle anlatılıyor. Allah müjdeleyici ve uyarıcı olarak peygamberleri gönderdi. Ne demek bu? Bunu yine detaylı göreceğiz diğer senelerde. Peygamber müjdecidir. Hangi noktalarda müjde verir? Eğer Allah'ın emirlerine uyuyorsak, Allah'ın emirlerini uyguluyorsak, Allah'ın emirlerini samimiyetle yerine getiriyorsak peygamber bize cenneti müjdeliyor ve biz diyoruz ki peygamber müjdecidir. Aynı şekilde eğer tam tersi olarak Allah'ı inkar ediyorsak, Allah'ın emir ve yasaklarına karşı geliyorsak, kötü iş ve davranışlarda bulunuyorsak peygamber bizi uyarıyor. Peygamber bu yüzden bir uyarıcıdır. İnsanlar arasında anlaşmazlığa düştükleri hususlarda hüküm vermeleri için onlarla beraber hak yolu gösteren kitaplar da indirdi diyor, gönderdi diyor. Yani peygamberin de vahyin de insanı doğru yola gönderdiğini, insanı doğru yola yönelttiğini ve bunların aslında ne kadar kıymetli olduğunu bizlere tekrar tekrar hatırlatıyor. Burada peygamberlerin görevlerine, görevlerine yer verilmiş. Dediğim gibi bunu bir diğer senede altıncı sınıfta çok detaylı bir şekilde göreceğiz. Çok daha e, yoğun bir şekilde göreceğiz. Ama bize burada diyor ki bunları bil. Yani davetin, tebliğin, beyanın ne olduğunu iyi bil diyor. Biz de şimdiden hazırlığımızı yapalım. Bakın karanlık bir ekran var. Neden? Çünkü eğer insan dünyaya neden geldiğini, dünya ölümden sonra ne olacağını bilmezse, dünya hayatının e, nasıl geçirileceğini bilmezse karanlık içinde kalır, değil mi? İşte tam bu noktada peygamberler bizlere çok güzel bir yol gösteriyor. Peygamberler bize önderlik ediyor. Peygamberler hayatın nasıl geçirilmesi gerektiğini ve ahirette e, bizleri nelerin beklediğini bize anlatıyor. Peygamberin ilk görevi olarak biz tebliği görüyoruz. Yani insanların e, anlayacağı şekilde ilahi mesajları iletmek, ulaştırmak ve bunu dosdoğru bir şekilde yapması gerekiyor. Yani şöyle, kendisinden bir şey katamaz veya içinden bir şey eksiltemez. Yani vahiyden ya şurasını söyleyeyim insanlara aktarayım da şurasını söylemeyeyim gibi bir durum söz konusu değil. O yüzden Allah neyi emrettiyse doğrudan eksiksiz bir biçimde insanlara iletir ve biz buna tebliğ görevi diyoruz, tamam mı? Tebliğ, iletmek, ulaştırmak anlamına geliyor.
Bir diğer noktada davet etmek, yani çağırmak, seslenmek gibi anlamlara gelen ve İslam'a, İslam esaslarına yapılan çağrıyı ifade eden görevinden bahsediyoruz. Yani davet, İşte Allah'ın yoluna gelin, Allah'ın birliğine inanın, tekliğine inanın, Allah'ın emirlerine uyun davetini gütmek aslında. Bir diğer nokta da beyan, ki biz bunu diğer senelerde tebyin olarak da görebiliriz ama beyan açıklamak demek zaten, tamam mı? Açıklamak, izah etmek demek, detaylı bir şekilde vermek demek aslında. İletilen ilahi mesajları açıklayarak öğretmektir. Bazen bu e, ayetler bazında da olabilir. Mesela işte en meşhur örneklerden bir tanesi namaza ve orta namaza devam edin ayeti geldiğinde insanlar diyorlar ki orta namaz ne demek? İnsanlar böyle fikir ortaya atıyorlar, işte şu mu bu mu vesaire. Sonra peygamberimize gidip soruyorlar. Peygamberimiz de diyor ki orta namaz ikindi namazıdır. Ayeti açıkladı mı? Evet açıkladı. Dedi ki orada orta namaz ifadesi ikindi namazını ifade ediyor dedi ve böyle bir açıklamada bulundu. İnsanların akıl, akıllarındaki o soru işaretlerini ne yaptı? Söndürmüş oldu ya da karşılamış oldu. İşte biz bunun beyan örneği olarak verebiliyoruz, tamam mı? Ya da hani Peygamber Efendimiz haccın nasıl yapılacağını, namazın nasıl kılınacağını diyor ya, benden gördüğünüz gibi kılın. Evet, Allah-u Teala emretti. Dedi ki namaz sizin üzerinize belli vakitlerde farzdır dedi. İşte sizden öncekilere farz kılındığı gibi oruç sizlere de farz kılındı dedi. Ama bunların uygulamalı olarak nasıl olacağını açık ve detaylı bir biçimde vermedi. O yüzden ben ne yapıyorum? Peygamberin açıklamalarından, uygulamalarından bunu öğreniyorum. İşte görevleri açısından bunu da böyle örneklendirmek mümkün oluyor. Kur'an-ı Kerim'den öğütler, peygamber kıssaları demişiz. Bakalım Kur'an'da geçmiş peygamberler ve topluluklar hakkında anlatılan ibret verici olaylara biz ne diyoruz? Kıssa diyoruz. Çok önemli. Kıssanın tanımını muhakkak soracaktır arkadaşlar. Nedir? Kur'an'da geçmiş peygamberlerle ilgili olabilir, topluluklar hakkında olabilir ya da peygamber olmasa bile Kur'an-ı Kerim'de övgüyle bahsedilen bazı insanlar var. Mesela Hazreti Meryem olabilir değil mi? Hazreti Meryem'in Hazreti İsa'yı dünyaya getirmesi Meryem suresinde anlatılıyor. O da bir kıssadır mesela. Kıssaların amacı insanların öğüt alması ve anlatılan olaylardan ders çıkarmalarıdır demiş. Önemli bir nokta. Hem müminler için, yani iman edenler için, hem de inkar edenler için kıssaların anlatılması çok çok önemli. Niye? İnsanlar akıllarını başına alsınlar diye, ibret alsınlar diye, bu olaylardan ders çıkarsınlar diye. O yüzden kıssalar önemli bir yere sahip. Ulul azm, bu da kesinlikle soru olarak gelecek. Kesinlikle soru olarak gelecek. Hangi peygamberler ulul azm? Bunu öğreneceğiz. Ulul azm ne demek? Bunu öğreneceğiz. Hemen gelin bakalım. Ulul azm sıkıntıya, bela ve güçlüklere karşı direnen, bunların ortadan kalkacağına inanan ve bu özellikleri sebebiyle de Kur'an-ı Kerim'de övgüyle bahsedilen beş peygambere denir. Tamam mı? Kim onlar? Hazreti Musa. Kim onlar? Hazreti İsa. Kim o? Hazreti Nuh. Kim o? Hazreti İbrahim. Kim? Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Dolayısıyla biz bu beş peygamberin hayatına ilişkin konuşacağız bu ünitede dedik. Şimdi sırasıyla oraya doğru gidiyoruz. Ne diyor Ahkaf suresi otuz beşinci ayette? Azim ve kararlılık sahibi. Bak ulul azm Dedik ya, ondan bahsediyor şu anda. Azim ve kararlılık sahibi peygamberlerin sabrettikleri gibi sen de sabret, onlar için de acele etme diyor. İşte şu ilk cümle var ya, ulul azmı aslında bize ayet olarak da karşılamış, getirmiş oluyor. Aklıma nasıl tutacağım ulul azm peygamberlerine? Minim diye. Minim. Hazreti Musa, Hazreti İsa, Hazreti Nuh, Hazreti İbrahim ve Hazreti Muhammed. Beş büyük peygamberden bahsettik. Beş büyük olarak ifade etmek belki doğru değil. O yüzden Kur'an'da övgüyle bahsedilen beş peygamber diyebiliriz. Çünkü hepsi bizim için çok değerli dedik. Hiçbiri arasında ayrım yapmayız dedik. O yüzden onların sabırları, onların azimleri, mücadeleleri bizim için çok kıymetli. Örnek alınacak çok noktaları var. O yüzden de ulul azm denildiği zaman azmiyle, sabrıyla, çabasıyla, kavmine verdiği mücadelesiyle ön plana çıkan beş peygamber diyeceğiz. Dedik ki minim koduyla kodladık. Peygamberlerle ilgili ifadelerden doğru olanlarına D yazacağız, yanlış olanlarına G yazacakmışız. Hemen gelin bakalım. Peygamberlerin en temel görevlerinden biri insanları Allah'ın varlığına ve birliğine davet etmektir. Biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Tevhid inancı diyoruz değil mi? Tevhid inancı diyoruz. Yani peygamberlerin ilk görevi Allah'ın varlığına ve birliğine iman etmeye davet etmektir. Dolayısıyla ben buna doğru diyeceğim. Tebliğ peygamberlerin vahyi eksiksiz ve olduğu gibi insanlara ulaştırmaları demektir. Doğru. Dedik ki herhangi bir ekleme yapmaz. Yani kendisinden bir şey eklemez veya vahiyden belli bir şey çıkaramaz. Allah nasıl vahyettiyse dosdoğru bir şekilde insanlara iletmekle görevlidir. Peygamberler insanlara sadece dünya işlerinde yol göstermişlerdir. Yanlış. Ahiretin ne olduğunu açıklıyor. Ahirette bizi nelerin beklediğini açıklıyor. Ahirette güzel bir yere sahip olabilmek için neler yapmamız gerektiğini de açıklıyor. O yüzden hem dünya hem ahiret noktasında bilgi verdiğini söyleyeceğiz. Peygamberlerin gönderiş amaçlarından biri, biri de insanları Allah'a kulluğa davet etmektir. Doğru. Doğru bir şekilde iman etmek, ibadet etmek, Allah'ı tanımak, en iyi şekilde, samimi bir şekilde kul olmaya davet ediyor bizi peygamberler. Peygamberler insanlara doğruyu göstermek ve onları kötülüklerden sakındırmak için görevlendirilmişlerdir. Doğru mu? Evet, doğru. İyiliği gösterir, kötülükten sakındırır. Hem vahyin hem peygamberin e, görevi arasında bu var. Peygamberlerin görevlerinden biri insanların iman edip etmemesini zorla sağlamaktır. Hayır. Birçok ayette diyor ki sen onların başına bekçi değilsin. Yani sen Allah'ın emir ve yasaklarını insanlara ileteceksin ama onları zorlayamazsın. Onları zorla iman ettiremezsin. Sen onların başında bekçi değilsin. İsteyen iman eder, isteyen inkar eder. Senin görevin sadece bunu iletmek. Yani tebliğ görevi değil mi? Beyan insanların anlayamadıkları ayetleri açıklamak ve örneklerle göstermektir. Kesinlikle doğru ve kesinlikle karşımıza çıkacak bir nokta dedik. Peygamberlerin görevleri arasında ümmetine güzel ahlakı öğretmek ve örnek olmak vardır. Bu da kesinlikle var. Hatta dedik ki biz Peygamber Efendimiz için üsve-i hasene ifadesi kullanılıyor. Yani diyor ki en güzel örnek. Hem de hayatın her alanında. Yani sadece ibadetleriyle değil, sadece imanıyla değil. Hayatının her noktasında en güzel örnek dedik. Peygamberlerin böyle bir özelliği, böyle bir görevi de var. Bu derslik bu kadar. Bir sonrakinde görüşmek üzere.